Arthur Morgan'ın hayat hikayesini biliyor muydun? Arthur bin sekiz yüz altmış üç yılında dünyaya gelir. Annesini çok küçük yaşta kaybeder, babası Lyle Morgan'ı ise bir bar kavgası sonucu idam cezasına çarptırılması sonucu kaybeder. on dört yaşında tek başına kalmışken Dutch Van der Linde ve Hosea Matthews onu bulur. Dutch ve Hosea ona oğulları gibi davranır. Çete hayatı Arthur'a avcılığı, silahı, hayatta kalmayı ve özgürlük ideallerini öğretir. Chapter ikide bir bölümde Southfield Flats'te bir borç tahsilatı sırasında Thomas Downs adında bir çiftçiyi döverken çiftçinin suratına tükürmesi sonucu tüberküloz yani verem hastalığını kapar. Bu hastalık Arthur'un geri kalan hayat hikayesini belirler. Yavaş yavaş güçten düşer, ölümlülüğüyle yüzleşir ve hayatın muhasebesini yapar. Bu noktadan sonra oyuncunun seçimleri daha kritik hale gelir. Arthur onurlu bir insansa pişmanlıkla insanlara yardım etmeye, John'un ailesini korumaya yönelir. Arthur'dan geriye kalan tek miras ise Arthur'un bıraktığı defter, eşyalar ve John'a ettiği sözler. Red Dead Redemption birde gördüğümüz John Marston karakterinin neden daha dürüst ve daha olgun bir adam olduğunun sebebi işte bu mirastır. Oyuncu yüksek onurlu oynadıysa Arthur'un ölümü bir kurtuluş, içsel bir huzur gibi resmedilir. Düşük onurlu oynadıysa daha trajik ve kaybolmuş bir hayat gibidir adeta. Bu tarz oyun hikayeleri ve eğlenceli içerikler için kanala abone olmayı unutma.